İyi akşamlar Deniz Hanım.
İyi akşamlar. Aa, dosya hala burada, gitmemiş imzaya. Alo, bana kuryeyi çağırır mısın?
Çıktı Deniz Hanım.
Nasıl çıktı ya? Hem işini yapmıyor hem bizden önce çıkıyor. Bak, burada Lagavyon dosyası var. Bunun imzaya gitmesi lazım. Yarın bana lazım bu dosya. Ara gelsin.
Peki efendim.
Tamam. Evet.
Deniz Hanım aradım fakat telefonuna ulaşılamıyor.
Aman ne yapacağım ben? <laughs> Tamam, tamam.
Ee, Denizciğim, istersen ben bırakabilirim.
Sen bırakacaksın.
Evet.
Hayırdır? Sen pek iyilik yapmazsın. Neyin peşindesin?
Ay Deniz artık iyice paranoya bağlamaya başladım, farkında mısın? Ya bak, bu kadar korkma benden. Tamam, en büyük rakibin olabilirim ama neticede iş başka, arkadaşlık başka. Değil mi?
İrem Hanım, Lagabe'yi tekrar aradım. Dediğiniz her şeyi ettim ama bu akşam için boş yer yokmuş. Rezervasyon yapamıyorlarmış.
Ha, tamam, teşekkürler.
İremciğim. Sen şimdi dosyayı mekanda masa ayarlamak için mi aldın benden? Ah İrem ya. E keşke bana söyleseydin. Ben ayarlardım. Hani avukatlarıyım ya.
Bir dakika, gerçekten ayarlar mısın?
Tabii ki hayır. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Gerçekten sinir oldum.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Rezervasyonunuz var mıydı?
Hmm, yok hayır.
O zaman size yardımcı olamayacağım. Bugün fullüz.
Yok siz yanlış anladınız. Ben bir dosya bırakmaya gelmiştim Ozan Bey'e. Avukat Deniz Koparan. Siz iletin isterseniz.
Yok, ben iletemem. Benim yetkim dışında. Size şöyle yardımcı olayım. Barda biraz dinlendireyim sizi. Ben de Ozan Bey'e haber vereyim. Siz direkt kendisine iletin.
Peki.
Buyurun. Ee, Emre Bey, Deniz Hanım, Deniz Koparan. Ee, avukat kendisi Ozan Bey'in arkadaşı. Sen ilgileniyorsun, ben Ozan Bey'e haber veriyorum.
Gizem Hanım. Bara hoş geldiniz. Ne istersiniz, ne hazırlayayım size?
Su.
Su yalnız hazır olan bir şey olduğu için başka bir şey hazırlayayım isterseniz.
Sadece su.
İçine limon atayım.
Hayır.
Maydanoz.
Hayır.
Fesleğen.
Hayır. Düz su.
Bunu arada kontrol et. Onları soslamadan götürmeyin, tamam mı mutfağa?
Şefim.
Gizem.
Seni bekleyen birisi var.
Gizem çok meşgulüm. Eğer önemli biri değilse.
Önemli. Avukat kız geldi.
Ne?
Hı hı.
Burada.
Evet, tam arkanda. Barda.
Şimdi yandım işte. Özgür burada mı?
Hı hı, bahçede. Olmadı öyle. İçine beni de at. Yanmadım. Kız şunu. Baban ödüyor parasını.
Abi Deniz gelmiş. Ne diyeceğim ben kıza?
E, muhtemelen sana teşekkür etmeye geldiği için rica ederim diyebilirsin mesela. Ya da ne demek yeter ki sen iste gibisinden bir şey diyebilirsin. Hemen ardından bu gece ne yapıyorsun diyebilirsin ki ben olsam bu fırsatı kaçırmazdım. Kız ayağına kadar gelmiş.
Abi ne diyorsun ya?
Diyorum ki Ezgi ile aramızdaki sorunu hallettik.
Nasıl yani? Bizimle çalışmaya mı başlıyor?
Yarın düğün için sabahtan yola çıkıyoruz.
Ah be abi niye söylemiyorsun böyle bir haberi bana?
Abi görüyorsun halimi yani, bunları bir toparlayıp hemen yanına gelip çok ateş var abi, orada sıcak basıyor benim mutfakta ya.
Neyse tamam halloldu ya. Ee, yani Deniz gerçekten bugün bana teşekkür etmek için gelmiş olabilir.
E, hala bu kadar bekletmeye devam edersen durum değişebilir, onu bilemem tabii yani.
Evet evet hadi ben gidiyorum.
Abi üstünü üstünü önlüğüm önlüğü çeki düzen ver, onu çıkart yani.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım.
Tamam.
Anlatıyorum ben abi, dinlemiyorsun. Dinlesen olacak bir şeyler de.
Bardağı da içseydiniz. Şaka yapıyorum. <laughs> Ya böyle gergin olmayın lütfen. Şaka bu. Şaka.
Ee, kusura bakma Deniz'i beklettim seni. Deniz Hanım. Bir şeyler ikram ettiler mi bu arada size?
Ee, evet, su içtim.
Güzel.
Ee, yeni mekanla ilgili tedarik sözleşmelerini hazırladım. Birkaç tane de raporlama yaptım. Hepsi burada dosyada.
Hı.
Aslında kurye getirecekti ama atlanmış. Yolun üzeriydi.
Şansa bak.
Anlamadım.
Yani sizi de yormuşuz buraya kadar. Zahmet etmeseydiniz.
Rica ederim. Bu arada Ezgi için teşekkür ederim.
Ne demek?
Neyse, ben sizin vaktinizi almayayım.
Gidiyor musunuz? Ee, kalsaydınız bir şeyler isteydiniz. Misafirim olurdunuz.
Benim acelem var. Teşekkürler.
Ee, tekrar teşekkürler bu arada.
Ozan Bey.
Deniz Hanım.
Ya bu resmi resmi hareket.
Gidiyor mu? Tanışmaya gelmiştim ben de. Ne oldu?
Bir şey olmadı abi. Böyle giderse de olacağı yok galiba. Sen de hiç yardımcı olmuyorsun ki abi. O kadar kadın, o kadar tecrübe.
Ha, sorumlusu ben oldum şimdi.
E ne, yalan mı abi? Yani ben ne söyleyeceğimi, nasıl konuşacağımı bilmiyorum ki. Bu tarz durumlarda afallıyorum. Sen beni biliyorsun.
Vallahi Brotellom ben sana söylüyorum yapman gerekeni ama sen dinlemiyorsun ki.
Ne zaman söyledin abi? Duymamışım. Bir daha söyle.
Şimdi söylüyorum yapman gerekeni.
Heh.
Çok basit yani. Bunu dinle, iyi anla ve yap, tamam. Şimdi böyle kadınlarla karşılaştığında yapman gereken tek şey... Abi arkana bakmadan kaçacaksın. Abi onca kadın onca tecrübe bu yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.